Gel yanıma yanıma öyle durma uza, öyle durma uza, öyle durma.
Merhabalar efendim. Topraktan ve Kitaptan programına hoş geldiniz. Bu hafta Trabzon'dayız. Nefis bir konumuz var. Evlilik konusuyla ilgili konuşacağız. İnsanlar eşlerini nasıl seçiyorlar? Eş seçerken neye dikkat ediyorlar? Evde ağız tatları yerinde olsun, mutlulukları yerinde olsun diye neler yapıyorlar, nelere dikkat ediyorlar? Hepsiyle ilgili konuşacağız. Bunu konuşmak için de az sonra yola çıkıyoruz. Nereye gidiyoruz? Akçaabat'ın köylerine gidiyoruz. Görüşmek üzere. Sevdin mi peki? Güzel geçti mi evliliği?
Geçti ama yani güzel geçmedi ama geçti.
Evlilik nedir? Fedakarlıktır. İşte ya bir tatlı söz işte. Hani biz hayatım aşkım diyemiyoruz da efendime söyleyeyim.
Ha.
Söylerlerse evde kaldın, kızıysan evde kaldın, erkeksen kimse almıyor seni.
Ama kimse almayı bunu diyorlar değil mi?
Bunda fazla akıl yoktu. Hanımı bundan akıllı, o idare ediyor onu.
Aynen öyle. Bir elini öpeyim ben.
Oy oy nenem kurban olsun inşallah. Çok sağ olasın oğlum.
Görüşürüz o zaman. Sağ ol. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne var ne yok teyzeciğim?
Bir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Çalışıyoruz oğlum.
Kolay gelsin. Gel bir sohbet edelim teyzem ya, gel.
Sağ olun. Bizi niye çekiyorsunuz?
Merak ediyoruz sen ne anlatacaksın bize diye. Adın ne teyzeciğim?
Anlatacağım size. Adım Fad Fadime.
Fadime.
Evet.
Nasılsın teyzem?
İyiyim. Sizi gördükçe daha da iyi oluyor.
Vallahi biz de iyi olduk. Fadime teyzeciğim kaç yaşındasın?
Yetmiş altı.
yetmiş altı. Hep bu köyde miydin Fadime teyze?
Hep bu köyde durdum.
Çoluk çocuk var mı?
Var.
Fadime teyze sana bir şey soracağım ya. Biz...
Sor. Ne sorarsan söyle.
Eyvallah, iyi o zaman. Kaç senelik evlisin Fadime teyze? Amcam burada mı?
Elli.
Hayatta mı?
Amca otuz sekiz sene oldu elli.
Allah rahmet eylesin.
Geçmişleriniz hep.
He, hepsini.
Amca yok.
Yok. Kaç sene evli kaldınız o hesapla?
elli yedide ben evlendim.
elli yedide evlendin.
Evet, kaç sene?
Nasıl istediler seni abla? Nasıl oldu? Bir anlatsana bana ya.
Beni ben o zaman tanımazdılar şey, evet hiç tanımazdılar.
Tanımazdı. Ha?
O zaman tanımadığın adamı anam babam verirdi seni.
Verirdi diyorsun.
Sen de giderdin mecbur, öyleydi.
Giderdi. Mecbur. Anladım.
Ama şimdiki işlerde ne iyiydi, çok edep var idi, çok güzel her şey.
Anladım. Anladım. Peki ağzınızın tadı yerinde miydi amcamla?
Çok şükür sonradan tabii çalıştık, eş olduk.
Anladım.
O gurbetlere gitti, biz buralarda çalıştık, çoluk çocuk büyüttük.
Hı hı.
Bu zamana kadar geldik.
Peki sana bir şey söyleyeceğim.
İyi ve kötü.
Ya gençler ne yaparlarsa evde mutlu olurlar eşleriyle. Ne önerirsin sen? Bu kıza ne önerirsin, oğlana ne önerirsin?
Evde eh, huzur, huzur istersin evde, huzur.
Heh. Na, huzuru nasıl sağlarsın Fadime teyze?
Huzuru nasıl sağlarsın? Sen de ona karşı kendi şeyini taşıyacaksın. O da sana karşı. Güzel yaşantını güzel yaşayacaksın.
Güzel yaşar gidersin.
Mutluluk, huzur odur. Biz çalışırdık, hep çalışmala geldik.
Hep çalışmayla geçiriyorsun.
Hep çalışmayla, hep aynı böyle çalışmalar.
Baktın mı böyle amca gelirken ya bunun bugün siniri bozuk, keyfi kaçık anlar mıydı?
Onun siniri bozuk hiç olmazdı rahmetlinin. Çok iyi bir insan idi.
Allah rahmet eylesin. Anlatsana, çok iyi bir insandır diye.
Çok iyi bir insan idi. Öyle siniri bozuk, böyle anaya babaya sağ çekişmezdi. Kezme gezerdi, kezmeyi çok severdi. Arkadaşı çok severdi.
Ha. Evliliği önerir misin, önermez misin abla? İyi bir şey midir evlenmek sence?
Ya evlenmek niye bir şey olmasın? Evde kalmış derler sağ.
Ha.
<laughs> Evlilik ondan iyi bir şey. Söylerler sağ evde kaldın, kız sen evde kaldın, erkek kimse almay seni.
Ama kimse almayı bunu diyorlardı.
<laughs> Yani. <laughs> Bak ben otuz yedi otuz sekiz senedir çoluk çocuğumla yuvamda uğraşıyorum.
Helal olsun sana.
Evet.
Helal olsun sana.
Tabii çok da razıyım yaptığım işten, çalıştıklarımdan, çocuklarımı büyüttüm, iyi ve kötü.
Eline sağlık ya.
Evet, size de sağlık, size de.
Eline sağlık. Sağ olasın Fadime teyze. Çok çok teşekkürler sohbet için.
Size de sağ olun. Dişlerimi unuttum evde de.
Bırak ya dişlerini.
Ağzımda dişlerim duruyor.
Bırak dişlerini. Sağ olasın. Görüşürüz Fadime teyze.
Siz de sağ olun.
Eyvallah.
Teşekkür ederim geldiğiniz, ölümü yapma, ben sizi öpeyim.
Eyvallah. Gel. Heh.
Haydi.
Sağ ol.
Haydi gidelim haydi, haydi gidelim haydi.
Oradan yok giderim, Buradan yol yok ama.
Şeyden gideriz Erci Safa'dan.
Güzel bir alabalık yeri burada.
Ha o.
Olabilir.
Selamünaleyküm.
Ha öyle olur.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Kardeş hoş geldiniz.
Merhabalar.
Buyurun.
Oturabilir miyim?
Tabii.
Tabii buyurun, buyurun.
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 Abim adın ne?
Adım Vahap Bulut.
Vahap Bulut. Senin?
Liman, Küçük Aslan.
Liman. Liman Küçük Aslan.
Evet.
Beydi Güner.
Beydi.
Beydi Güner.
Benimki de Polat abi.
Evet, buyurun.
Tekrar hoş geldiniz.
Merhaba, memnun oldum.
Merhabalar, hoş bulduk. Abi ya biz şimdi köyleri geziyoruz. Biraz da sohbet etmek istiyoruz. Bugün de konumuz evlilik abi.
Tamam,
Evet.
Tam böyle civcivli konu, güzel konu yani.
tamam. Tamam, güzel.
Ha.
Şimdi bununla ilgili sohbet etmek <laughs> istiyoruz.
Buyurun.
Önce sorayım, kaç senelik evlisin abi?
Benim kırk iki sene oldu.
kırk iki sene maşallah. Senin abi?
yetmiş sekizde evlendim işte.
<laughs> Senin kaç sene Beydi?
Evet. Benim elli iki sene. elli iki sene.
Maşallah Beydi abi. Kaç yaşındasın Beydi abi?
Ben e, yaşım altmış üç ama ben on iki, on üç yaşında evlendim diyebilirim, on üç yaşında.
Maşallah abi. Yani tam tecrübeli bir ekiple birlikteyim bu konuyla ilgili.
Ergen biraz. Evet, evet.
Doğrudur.
Biraz
İyi bilgi
Doğrudur.
ergen bir evlilik yaptık.
alabileceğim bir yerdeyim. Tamam. Peki abi bir şey soracağım size. Evlilik zor mu kolay mıdır abi?
Günümüz şartlarında çok zor.
Zordur diyorsun.
Elbette ki zor.
Ha.
Bir boğaz iken iki boğaz olursun. Çoluk çocuk oluyor.
Evet.
E arttıkça külfet gelir yok. Bir şey yok. Tabii zor oluyor.
Ekonomik yönden zor diyorsun.
Zor tabii.
Yani bu besleyeceksin, birlikte yaşayacaksın, o bu falan derken.
Elbette ama ben ben evleneli kırk sene oldu, kırk beş sene.
Aha.
E, eşimle mutluyum ama e, doğal şeyde bakıyorsun ki geçim olmadık, çocuk çocuğu bakmak için biraz zorlanıyoruz da.
Kolay değil. Biraz zorlanıyorsunuz.
Gurbetle hayatımız geçiyor.
Anladım. Sen ne diyorsun Beydi abi?
Benim için pek fazla da zor görmüyorum. Çünkü hanımla anlaşıyoruz.
Ha.
Burada köyde duruyoruz, aşağıda duruyoruz.
Benim, benim, benim girmek istediğim yer orası.
Yani anlaş, anlaşıyoruz yani bir konuda.
Yani yengelerle durum nasıl gidiyor? Benim, benim merak ettiğim.
Yani anlaş, anlaştığımız için zor değil yani benim açımdan.
<laughs> Yalnız abi bir şey soracağım. Zor değil. Beydi abi şimdi hem çok tecrübelisin, hem erken evlenmişsin, hem de zor değil diyorsun.
Evet. O bana, evet. Bana göre zor. Şu anda bir zorluk görmedim yani.
Abi te- tecrübe sende. Sen bir anlatsana abi. Ne, neye dikkat ettin? elli iki sene şaka değil ha. Yani.
Ya elli iki sene ben e, karayollarında zamanım geçti, çalıştım.
Ha.
E, hanım benden aşağıda durdu. Beraber durduk. E, ondan sonra emekli olduktan sonra geldik buraya. Burada ineklerimiz var.
He.
İki akşam, üç akşam bir torunlarla gidip gezip dolaşıyoruz.
Hiç takışmaz mıydın yengeyle?
Pek de değil ya.
Yapma ya.
Vallahi değil yani.
Ya ben on iki senelik evliyim ama.
Şöyle, e, şöyle belki şeyimiz oldu ama çünkü o bana fazla müdahale etmez, ben ona etmem.
<laughs> Ha.
Etmem.
Polat Bey, bu Beydi kardeşimiz benim çocukluk arkadaşım.
Evet abi.
Bunda fazla akıl yoktu. Hanımı bundan akıllı, o idare ediyor onu.
Aynen öyle. An, an, hanım ne derse bir, bir an şey yapıyorum ama sonra gene ona uyuyoruz.
Şimdi bak abi, bu programı gençler seyrediyor. Yani bizim ilk vereceğimiz tavsiye bu mudur? Hanımın aklına uyun ve o ne diyorsa onu yapın mı diyoruz?
Ya ben e, şimdi şöyle uyumam demiyorum, uyuyorum.
Heh.
Mecbur uyuyoruz.
Tabii. Peki abi Kavga ettiniz evde. Olur mu evlilikte kavga, hırgür?
O elbet olmaz olur ama bende olur.
Beydi abi burada katmıyoruz o.
Beni kat ben bende yok.
<laughs>
Bende kavga mavga yok.
Tamam abi. Hırgür olur mu evde bazen arada?
E, elbette ki olur.
E ne yapıyorsunuz öyle olduğu zaman abi? Ne, ne olur mesela?
Şimdi bana hanım bir şey dediği zaman ben de mesela örneğin sinirlendiğim zaman hanım bırakar çıkar.
Ha?
Nereye gidecek? Alır sepetini gider tarlaya.
Ha.
Ben de akşam geldiğim zaman ben kin tutmam. Gider derim var, ne haber ballim, nasılsın, iyi misin, alırım gönlünü.
Abi süper adamsınız ya.
<laughs> Hep devam ya.
He.
Liman abi sende durum nasıl? Yani seni nasıl tanırlar?
Beydi'nin bol
Vallahi abinin dediği gibi evde illa ki hanımla kavga ederiz. İki gün sonra, üç gün sonra yine konuşuruz, barışırız.
Barışırız diyorsun.
Yine aynı sistem devam eder.
Barışırız diyorsun. Devam eder diyorsun. Peki abi diyelim ki köyden genç bir oğlan geldi ya da genç bir kız geldi.
Tabii yine aynı.
Dedi ki ya ben evleneceğim.
Evet.
Bana tavsiyen ne olur? Siz bir tecrübeniz var. Yıllar gelmiş geçmiş. Neye dikkat edeyim? Ne önemlidir? Ben isterim ki evde ağzımın tadı yerinde olsun. Canım sıkılmasın. Sağlıkla, keyifle çoluk çocuk büyüteyim. Ne önerirsiniz ona abi?
derim ki bak oğul, annene babana sordun mu? Anneye babaya sormadan bu evliliğin mutlu olacağını şey etmiyorum. Annem baban isterse e biz de yardımcı oluruz. Mesela ben kızıma şöyle bir şey dedim. Baban olsun sen sevdin gittin. Bak onun babasını, annesini, çocuğunu bana nasıl saygı göster gösteriyorsan onlara da aynı saygıyı göstermek zorundasın yavrum. Eğer geldiği zaman sıkıntısı ne olduğunu oturup konuşarak, damatla konuşarak, onun kayınpederiyle konuşarak çözülmeyecek bir iş yoktur. Böylelikle çözeriz.
Abi ya ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olasınız.
Ben de teşekkür ederim. Sağ ol.
Eyvallah abi.
Peki
Ben
Sağ olasın.
Abi çok teşekkür.
de teşekkür ederim.
tanıştığımıza çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Sağ ol. Hadi iyi günler.
Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.
Görüşmek üzere.
Eyvallah.
Yani şimdi bu arkadaş T R T'den herhalde.
T R T'den evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam delikanlı.
Merhabalar amcacığım. Ne var ne yok?
Merhaba, sağ ol, hoş geldin, sefalar geldin.
Hoş bulduk. Adın ne?
Nurettin Erol.
Kaç yaşındasın Nurettin amca?
altmış beş.
altmış beş yaşındasın maşallah.
Evet.
Evlisin değil mi Nurettin amca?
E, hemen hemen kırk sene civarında.
Ma tam tecrübeli bir adamı buldum yani.
otuz dokuz. Evet.
Ben istiyorum ki mutlu bir evliliğim olsun. Evde ağzımın tadı tuzu yerinde olsun. Ne önerirsin?
Evlilik nedir? Fedakarlıktır.
Fedakarlık diyorsun. Şimdi çok sorun yaşıyor gençler amcam ya. Yani hemen boşanıyorlar, devam ettiremiyorlar. Ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili?
Şimdi bu Gençler aşkı şöyle zannediyorlar. İşte bir gördük, beğendik.
Heh. Evet. Heh.
Ondan sonra flört hayatı falan.
Heh.
Ya işte beş altı ay, bir sene, ondan sonra birbirlerini çok iyi tanıdıklarını zannediyor.
Evlilikte çok sorun çıkabilir ama değil mi abi?
Ya muhakkak tabii sorun. Bir inek alıyorsun başka ahırdan da getirirsin buraya. İlk önce süt sorun çıkıyor.
Ondan da sorun çıkıyor.
Süt vermiyor sana, sana alışana kadar yani.
Anladım. Anladım. Ama ondan sonra diyorsun ya ha, var tabii.
E bizim sorunlar yok mu? Var. Torunlarımız var, hanımla gene sorun var.
Nasıl çözüyorsunuz abi?
Sorun nasıl çözülüyor? Bazen sabah erken kaçarım, bana anlatamıyor.
Eh.
<laughs> Eğer ciddi bir konuysa efendime söyleyeyim. Ama bu sorunsuz da evlilik yürümez.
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 Olma. O ne öyle ya? O ne öyle ya?
Yani yemeğin üstüne biraz acılı falan dökmezsen yemeğin de tadı olmuyor yani.
Heh. Tadı da olmuyor. Tadı da olmuyor diyorsun.
Bunlar tadı ama bunlar beyinde ve eğitimde çözülecek olan şeyler. Ben öyle görüyorum bunu.
Anladım.
Ya bir de hani toplumların yapısı olarak bizim bir gelenek göreneklerimiz var.
Anladım.
Türk, Müslüman Türk toplumu olarak bir gelenek göreneklerimiz var.
Aha. Bununla da uyumlu olacak diyorsun.
Ya uyumlu olacak yani. Bu uyumlu olmadığı zaman istersen sen hanıma sırça sarayları yap. Efendim illa sana söyleyecek bir sakız markası getirmezsen kıyamet kopar. <laughs>
Evde sohbet etmek önemli midir eşinle?
En önemlisi o.
Neden abi?
Neden e, önemli? Yani sen şimdi dışarıda konuşuyorsun arkadaşlarından, çok iyi muhabbet, işte tavla atıyorsun veya işte bir iki kadette atıyorsun falan.
Evet. Heh. Heh.
Ya hanımın o şansı yok. E, hanım da hanım da senden iki sohbet ederse işte ya bir tatlı söz işte hani biz hayatım aşkım diyemiyoruz da efendime söyleyeyim.
Evde. Heh. Heh.
<laughs> Hani bir iki sohbet zaten bu da şeyin emridir. Yani hem insanın fıtratıdır. O da bir şeyler söyleyecek. Orada bir deşarj olacak. Yani, tabii icabında bağıracak.
Şart diyorsun bu yani. Aha. Nurettin amca çok teşekkür ederim. Eyvallah, görüşmek üzere.
Ne iyi ettiniz geldiniz, sağ ol.
Sağ olun.
Sağ ol kardeşim, hadi güle güle.
Teyzem kaç yaşındasın?
doksan doksan bir
doksan doksan bir diyorsun. Peki.
Ha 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 öyle ha.
Sen bu gençlere evlilik konusuyla ilgili tavsiye verecek olsan ne söylerdin?
Ben şimdi ha burada diyemem onları.
De, de de Allah sen de.
Ben diyemem onları ha burada.
Ha?
Ha, diyemem. Ben neler neler de desem derim ama o uzun uzadı yazık olur.
E uzasın, boş ver, söylesen.
Ay sus.
Heh.
Sen, sen yavaşçık yavaşçık tenhada gel. Burada karşı karşıya ayıptır.
Ya e, bu karı kocalar aralarında çok kavga ediyorlar. Nasıl barışacaklar?
Karıda da kusur var, erkekte de var.
Ha.
Ha, niye takışıyla birine ha gül gibi yatmayı, varlığı, ferahlığı nerede bulacak?
Nerede bulacaklar diyorsun.
Doğru değil mi?
Doğru söylüyorsun bence.
Onlar değil. Yanından yere boşanmak olur mu? Çok ayıp.
Çok ayıp diyorsun.
Çok ayıp.
Olmaz o diyorsun.
Baktın sen bunu sevdin, aldın. Ondan sonra bir de boşar. Nereden öyle başka yere? Uh, uh, insan.
Olur mu ya?
Olmaz olmaz. Çok ayıp, çok ayıp.
Olmaz değil mi?
Bakarsın bizim ha bu gelin var ya, bizim bunların hanımları da, onun oğlumunki, bununki da.
Ha.
Ağız, bu kocalar neler de deseler onlara. Aha. Maşallah.
Maşallah diyorsun.
Maşallah ses etmiyor. Öyle gari ben sararım gümüşe.
Allah rahmet eylesin. Amcamın gelirken böyle anlar mıydın sinirli olup olmadığını?
Oh.
Ha?
Böyle yere bakar gözlerine birini kaldırır, birini andırır. Anlardım bir yere hekeli gene çok hekeli.
Ha.
Elbet anlardım, anlardı.
Ne yapardın o zaman?
Ben ona göre kendimde to toplandım, toplardım kendimi.
Ha.
Ona göre harekatımı yapardım, ona göre hizmetini neyse.
Çocuklara da der miydin? Sizin bak babam bugün sinirli.
He, hem de nasıl, hem de nasıl.
Haydi gidelim, haydi, haydi
Kaç yaşındasın teyze?
Ak, e, doksan, seksen, herhalde seksen altı mıyım?
Maşallah.
Ha öyle bir şey.
seksen altı civarında bir yerde.
seksen, ha, ha.
Çok oldu diyorsun ama. Kaç çocuk var?
Çok, çok oğlum, çok.
Kaç çocuk var?
Benim beş.
Ha. Beş.
He.
Maşallah. Kaç oğlan kaç kız?
Bir oğlanım var, o da bir oğlanım var, dört kızım var.
Bir oğlan. Dört de kızım var.
He.
Allah bağışlasın sana.
Seninkileri de oğluma.
Eniştem hayatta mı?
Öleli oldu kırk sene.
Şimdi Allah rahmet eylesin. kırk sene geçmiş üstüne ama mutlu muydun evliyken?
He. E, mutluydu. O.
Ne, ne olurdu? Ne, nasıl geçerdi zamanını?
E, has geçirdi, ne bileyim.
Şimdi senin torunlardan bile evlenen vardır o zaman, oldu mu? Var.
Var, var torunlardı.
Peki tavsiye veriyor musun onlara?
Ha?
Kocana şöyle davran, karına böyle davran falan bir şey diyor musun?
Öyle tembih de değilim ulan.
Ha? Diyor musun?
O nasıl da değil.
Ne ne nasihat ediyorsun? Bana da bir nasihat et.
Hep, ha?
Ben ha?
Bir şey etmen, akıllı olun, bir yere davranman değilim oğluma o kadar.
Peki akıllı nasıl olsunlar? Ya tamam akıllı o.
Artık kimseye takılman, kadınları uzak saklayın diyorum oğluma.
Ha. Ha.
<laughs>
<laughs> Peki abla şimdi zor mudur ya evlilik? Kolay mıdır?
Eh, zamanında zor idi işte öyle. Onlar aş.
O zaman ver ablam bir elini öpeyim ver.
Oy oy nenen kurban olsun uşağıma. Çok sağ olasın oğlum.
Görüşürüz o zaman. Sağ ol.
Olayım oğluma olayım.
Eyvallah sağ ol. Bir de ablamla konuşalım.
Oy.
Hadi gel. Nasılsın ablam? Şöyle otursam olur değil mi?
İyiyim Allah'a şükür.
Heh.
Oturacaksın tabii, ayakta duramaz.
Ha, adın ne, adın ne?
Adım Güllüzar Melek.
Gülizar Melek.
Evet.
Kaç yaşındasın ablacığım?
E, nüfus kağıdından yetmiş beş. Ne diyeceğim?
Kaç çocuk var?
Çocuklarım benim dört oğlan iki kız.
Maşallah abla, altı çocuk çok zor değil miydi bakması ya?
Evet, çok zor, bakması zor. Eskiden bakardık. Beş sepetlerin üstüne tarlalardan.
Bakardık diyorsun. Ha. Amca nerede?
Amca da kahvede.
Kahvede. İyi şükür hayatta seninle birlikte.
He, he, onun da Yunus Melek.
Adı nedir onun? Yunus amca. İyi. Yunus amca niye seninle evlenmek istedi?
O, şimdi bu babamın kaynatamın iki tane oğlu var idi.
Ha.
Biri askerdeydi, orada temcid etti.
Tamam.
E biri evlenmedi, öyle durdu. Şimdi adamları da yoktu.
Ha.
Şimdi beni istedi, aldılar işte.
Sevdin mi peki? Güzel geçti mi evliliği?
Ya yani güzel geçmedi ama geçti.
Bugün Trabzon Akçaabat'ın köylerindeydik. Öncelikle bugün bizimle konuşan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Kamera gördüğünüz zaman konuşmak çok kolay değil. İnsanlar bize zaman ayırdılar. Gün boyunca herkes bize çok destek oldu. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum efendim. Şimdi konumuz evlilikti. Evlilik konusuyla ilgili konuştuğumuz zaman herkesin söyleyeceği bir şey vardı. Sağ olsunlar, var olsunlar, bir sürü şey öğrendik. Ben de bir genel toplama yapmak istiyorum günle ilgili. Nelerden bahsettiler? Efendim geçmişteki evliliklerle bugünkü evliliklerin birbirinden farklı olduğundan bahsettiler. Ne anlamda farklı? Eskiden bir hedef birliği için evleniyormuş insanlar. Birlikte çalışmak, birlikte üretmek ve birlikte yaşamak için. Bugünse durum değişmiş. Bugün artık çocuklar kendi eşlerini kendileri seçiyorlar. Buradaki ana babalar buna müsaade ediyorlar. Aynı zamanda da onları takip ediyorlar. Bu sürecin içerisinde oluyorlar. Diyorlar ki yani biz onların mutlu olmaları için gözümüzü üstlerinde tutuyoruz diyorlar. Bravo onlara. Ben söyledikleri her şeyden çok memnun oldum. Nasıl iyi bir evlilik kurulur meselesiyle ilgili de üç temel konudan bahsettiler. Birincisi dediler ki sevgi çok önemlidir. Evdeki mutluluğun kaynağıdır. İkincisi saygıdan bahsettiler. Bence çok önemli. Saygı olmazsa bu iş olmaz dediler. En sonda da uyumdan bahsettiler. Aynı evin içerisinde bir hedef birliği için yaşamaktan, birbirine sabır göstermekten, bazen de öbürünü anlamak için emek vermekten bahsettiler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Paylaştıkları her şey için teşekkür ediyorum. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.